Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, 11-18 Mayıs haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falımızda neler var? Bir terazi burcu olarak ben de merak ediyorum haftamız nasıl geçecek. Şöyle bir güzellik var orada. Şurada biraz konularımız var arkadaşlar ama genel olarak haftanın duruşu, oradaki görselde ilginçti, bir damla düştü. Bu şekilde. Şimdi falımızda nereden başlayalım? Şu ilişki mi desem, ilişki aslında diyeceğim. Neden? Çünkü şu gördüğünüz görseller biraz hanemizde yaşanacak bir konu ya da ilişkilerle alakalı mevzuları ifade ediyor. Pazartesi günü aslında geçtiğimiz haftadan kalan bir kafamızdaki konu. Şimdi bu şöyle, geçtiğimiz haftadan kafamızda kalan konu diyorum ama nasıl bir konu olabilir diye de düşünüyorum ister istemez yorumlamak adına. Sanki bir kişiyi kontrol etmek istiyormuşuz da kontrolde mi değil mi gibi bir konu. Hani çocuğun ders durumunu kontrol etmek gibi düşünün. İşte elim üzerinde dediğimiz bir konu olarak görünüyor. Bu işte eşin bir iş durumu, belki de ailesiyle bir kontrol var burada. Ne oldu, ne bitti sorgusunun olduğu bir pazartesi var. Burada bitmesi, tamamlanması, kafamı karıştırıyor bu konu dediğiniz, ikilemde kaldığınız bir mevzu gibi de görünüyor. Aslında güzel bir gün. Geçtiğimiz haftadan kalan, yarım kalmış bir işin tamamlanması, askıda kalmış bir konunun toparlanıp çözülmesi ki salı günü noktalanacak, çözüme ulaşmış olacak bir konu olarak görünüyor. Biraz ellerimizi sanki bu konuyla alakalı çamurlu hissediyoruz, kirli hissediyoruz. Yani şunu bir temizlesek de, şu da bir kafamdan gitse de ben rahatlasam dediğimiz bir pazartesi, hatta salı günü var. Salı günü rahatlamış görsellerde çıkıyoruz arkadaşlar. Ama çarşamba. Şimdi bakın burada da gene önümüze bir kişiyi almışız, dikkat ederseniz şurada. Ve önümüzdeki kişi huysuz, <laughs> kararsız, keyifsiz, böyle zorlayan bir kişi. Yalan söylemiş. Bir yalan var ortada. Ve bu yalanı biz yakalamışız, önümüze düşmüş. Ve sanki bu kişiyi, bakın dikkat ederseniz burada ittiriyoruz bir noktaya. Ya öyle ya böyle yapacaksın dediğimiz bir konu. Şimdi burada bu kişinin bu arada üstünde de kararsız kaldığı, havada kaldığı, ne yapmam lazım bilemiyorum dediği bir süreç olarak görünüyor. Bizim güdülediğimiz mi denir, sürüklediğimiz mi denir, yönetmeye çalıştığımız mı denir bir kişi olarak çıkmış. Tabii ki bu eşimiz, Evladımız, arkadaşımız, kardeşimiz de olabilir arkadaşlar. Ama bu kişiyle yaşamış olduğumuz konu baktığım zaman kafamızın üstünde bir an olsun, bir an önce çöz, bir an önce çözülsün diyerek ittirdiğimiz bir konu. Çok hız beklentimiz var. Burada hep devamlı hızlı bir şekilde olmasını istediğimiz, bir an önce olmasını istediğimiz bir konudan dolayı bu kişiye baskı yapacağız görselleri var. Ve bu aslında buradan bakın bağlantılı olarak da şuraya geliyor. Şimdi oradaki görsele ne diyebiliriz? Bir elmaya benziyor değil mi? Ya da böyle bir bomba. <laughs> Hani böyle el bombası gibi. Yamaçtan kayan bir kaya belki de. Aslında bu kişinin önünde zorluk olarak gördüğü, sıkıntı olarak gördüğü konuları da ifade ediyor. Ve bu kişi bunları aşar mı sorusunun cevabı da aşar olarak çıkıyor bu arada. Yani çarşamba, perşembe bu kişiyle alakalı konuları ittire kaktıra çözersiniz anlamı var. Burada yalnız şöyle bir şey de var. Şurada bir yonca görseli var çünkü. Şans sizden yana, şans ailenizden yana, o kişiyle alakalı ya da hanenizle alakalı, ilişkilerle alakalı konularda önünüze dert ettiğiniz, sıkıntı yaptığınız konuda şans sizden yana olduğu için çözersiniz görselleri var. Şimdi genelleme olarak bunu ben böyle bir hani evde yapılacak, evde çözülecek konular, ev işi mi acaba diye düşünsem gene aynı şekilde önünüze böyle yığdığınız, nasıl nasıl bitiririm, yaparım dediğiniz konularda çok hızlı bir aktive alıp çarşamba, perşembe önünüze evinizle alakalı düşen konuları da bir şekilde hızlıca aşarsınız görselleri var. Zaten perşembeden sonra hane ikili ilişkiler konusunda sakinliğin, dinginliğin olduğu bir hafta. Yani sözün özü önümüze bir yalan dolan ya da bir saklanan bir konu geliyor. Bu konuda bu kişiyi tutup çözmesi, halletmesi için destekliyoruz deyin, kavga ediyoruz deyin, itip kakıyoruz deyin, ne derseniz deyin. Sonuç çözülüyor. Biraz zor çünkü kafasının üstündeki o kara bulutu gördünüz. Hiç olumlu bakmıyor yapması gereken şeye. Ve bir şekilde bu kişiyi ittire kaktıra konuyu çözdüreceğiz görselleri var. Hafta sonu iki yol iki para harcama, parasal konularda basamak basamak borca girme, yani taksitlendirme gibi böyle durumlarda olabilir. Burada da aslında önünüz açılıyor diyebilirim. Gelelim maddi kaynaklara. Şimdi bir kısım terazi diyeceğim. Neden? Kolektif bir fal çünkü. Yol planları. İleriye dönük olarak yalnız. Hani pazartesi günü maddiyat olarak bir yatırım bir yere yolla alakalı bir para yatırma gibi düşünün. Bir durum olabilir. Çok alt bantta. Aynı zamanda pazartesi iki konunuz, iki işinizle alakalı da çözüm odaklı olacağınız, çözümleri salı günü en geç elinize geçecek konularınız var. İşte ödeme yapılacak konular olabilir. Alma verme konuları olabilir. Üstüne özellikle bir tanesini çok net tik atacaksınız. Yani net çözülecek, yapılacak görseller de çıkmış.
Salıdan sonrasında ne var? Şimdi hafta temiz gördüğünüz gibi ufak tefek konular çıkacak bu hafta maddi kaynaklarla alakalı. Gene hemen küçük bir açıklama yapayım. Çalıştığınız iş yerinde yaşanacak konular olabilir. Ödemeler ya da alacak gibi konular olabilir. Ya da hanenin maddi kaynakları, ödemeleri, almaları, gelmesi, gitmesi gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi bir temiz bir ahtapot görseli var. Aslında çarşamba günü diyebileceğim alanda eliniz kolunuz yoğun. İşinizde yoğunluk ama çok temiz görsellerde çıkıyorsunuz. Bir iş değil birçok işi halledebileceğiniz bir gün. Gene aynı şekilde parasal konularla alakalı elim kolum dolu, biriktirdiğiniz, bugün yarın dediğiniz konuları çarşamba çok rahat bir şekilde çözersiniz görseli var. Bu ahtapot aynı zamanda berekettir, paradır gene aynı şekilde. Bir alacak değil birçok alacağı da ifade eder yalnız aynı gün içerisinde gibi değerlendirebilirim arkadaşlar. Perşembe biraz önce falı ilk açtığımda şöyle bir damla aktı orada. Bir belirsizlik işinizle ya da parasal konularla alakalı gene perşembe gününe atılmış ya da cumaya atılmış konularda güzel bir haber ya da bu hafta beklenen haberlerde özellikle perşembe, cuma güzel haberler alırsınız cevabı var. Hafta sonu net para harcarız arkadaşlar. Böyle elimizden iki para böyle şak şak çıkıyor. <laughs> Görselleri de var. Yani sözün özü iş hayatınızda güzellikler var diyebilirim. Burada özellikle hafta başı ödemeler, almalar, vermeler gayet güzel ilerleyecek. Gel de buradan şimdi. Ya ama bu hafta değil de sanki bundan sonraki haftaya ödemeler daha yoğunmuş gibi bir görsel çıkmış burada. Evet, burada gene aynı şekilde iş ve para konularıyla alakalı koşuşturmanız var. İki kişiyle farklı günlerde fikirsel olarak anlaşamadığınız konularda tartışma yaşayabilirsiniz. Üst üste konmuş olan bazı para ya da iş konularını çözeceğiniz bir hafta. Ama bundan sonraki haftaya bakın, şuradaki şu yoğunluk bazı konuların akacağını ve bu konuların da aslında sıkıştığınız ya da yetiştirmek zorunda olduğunuz konular olduğu görünüyor. Burada uyarı şu aslında, önümüzdeki haftaya dikkat. Hanede çok konuşan birisi ama susacak <laughs> bu hafta. Bu hafta aslında kafanıza taktığınız konu ve mevzularda önünüze parça parça konular gelse de bunları teker teker çözeriz arkadaşlar. Burası çok böyle net olarak pırıl pırıl çıkmadı. Falımızın içinde daha kale alacağım ama hani bu şey ya, buradan da destek bekliyoruz ya, şöyle dememiz gerekiyor. İçimizi sıkan bazı konular var. Özellikle hafta ortası iş deyin, aşk deyin. Çözebileceğimiz kadar çözeceğiz. Ama hafta sonuna bu konular kalırsa çözülmez görseli var. Kapalı alan orası. Ve bir de içimizde şey var.
Duygusal mı diyelim, ruhsal mı diyelim, olumsuza yönelme. Hani daha aslında önümüze olumlular çıktıkça hafta başıyla hafta sonuna doğruki alana baktığım zaman öncesinde moralsiz mi böyle acaba olur mu olmaz mı nasıl yaparım dediğiniz, sonrasında güzel güzel fırsatlarla önünüze çıkacak konularla olayları çözdüğünüz, hani başında sıkıntılıydım ama çok güzel geçti diyebileceğiniz bir hafta olacağını düşünüyorum. Çok burayı kale almayacağım çünkü iç kısım bana yeterli geldi arkadaşlar. <laughs> Kötü istemiyorum zaten, dediğim gibi iyi geçsin, güzel geçsin, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirelim diyelim. Falımız bu şekilde. Her zaman söylüyorum, iyi ve güzel dediğim şeyler önümüze düşsün. Güzel bir hafta geçirelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.